Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Limit Yayınları'nın yapmış olduğu Türkiye geneli 2. AYT deneme sınavının biyoloji soru çözümlerini beraber ele almaya çalışacağız. 28. sorumuzla başlayacak olursak, deney ve araştırmalarda kullanılmaya uygun özellikleri taşıyan canlılara model organizma denir arkadaşlar. Bu model organizma seçiminde 1, 2, 3'ten hangilerine dikkate almamız gerekir diye sorulmuş. Arkadaşlar model organizmanın deneylere açık olması, hızlı sonuçlar vermesi bakın ön planda tutulur. Dolayısıyla bu canlının kısa bir yaşam döngüsüne sahip olması arkadaşlar istenen bir durumdur ki sonuçlar hemen gözükebilsin. Yine genom haritasının çıkarılmış olması, genlerin ne işe yaradığının bilinmesi arkadaşlar model organizma konusunda yine istenen bir özelliktir. Ne kadar geniyle ilgili bilgilere biz sahip isek onun üzerinden diğer canlılarla ilgili bakın gen değişikliğiyle ilgili yorumlar daha kolay yapabiliriz. Laboratuvar ortamında bakın yetiştirilmesi de arkadaşlar hızlı seri üretim açısından önem arz etmekte. Ucuz yöntemlerle bakın üretilebilmesi olayı daha da kolaylaştırmakta. Dolayısıyla bunların hepsi arkadaşlar model organizma seçiminde dikkate alınmalıdır diyeceğiz. 29. sorumuz. Sağlıklı bir insanın dolaşım sistemine ait bazı damarlar şekilde numaralanarak verilmiştir arkadaşlar. Buna göre diyor, beynimizdeki işaretli bir alyuvar hücresi karaciğere ulaşıncaya kadar numaralanmış damarlardan hangilerinden geçmek zorundadır diye sorulmuş arkadaşlar. Karaciğere ulaşıncaya kadar diyor. Bakın beyinden ilk önce arkadaşlar çıkacak beyin hücrelerinden. Bakın şu beyin toplar damarlarıyla kalbin bakın neresine gelmesi gerekiyor? Sağ kulakçığına. Oradan sağ karıncaya dökülecek. Pompa yapacak, akciğerlere bakın gidecek. Ya sağ ya sol tarafa gidecek bakın. Buradan temizlendikten sonra arkadaşlar geriye akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığı, sol karıncığı, aortla bakın pompa yapacak arkadaşlar ve bu şekilde karaciğere ulaşmış olacak. Dolayısıyla karaciğere ulaşıncaya kadar dediği için arkadaşlar birden bakın geçmek zorunda. Ve şu görmüş olduğunuz arkadaşlar aort bakın 5 numarayla ifade edilmiş. Aorttan yine geçmek zorunda ki karaciğere gelebilsin arkadaşlar. Buna dolayı cevabımız Bursa olarak bulunur. 30. sorumuz, uygun olmayan koşullarda tohumun çimlenmeden uyku halinde kalmasına biz dormansi diyoruz. Dormansinin kırılmasına yani yok olmasına 1, 2, 3'ten hangilerinin neden olması beklenir diyor arkadaşlar. Şimdi dormansiyi, tohumun uykusunu arkadaşlar ABA hormonu yani absisik asit hormonu varlığı sağlar. Eğer bu ABA hormonu seviyesi düşüyorsa arkadaşlar artık dormansi ne yapar? Kırılır. O zaman bunun düşmesi dormansıyı kırabilir. Giberellin seviyesinin düşmesi. Arkadaşlar giberellin hormonu tohumun çimlenmesini başlatan bir hormondur. Yani dormansinin kırılmasını sağlar. Dolayısıyla bunun seviyesinin düşmesi arkadaşlar olumsuz bir faktör olarak etkili olacaktır. Ve çevre şartlarının uygun hale gelmesi arkadaşlar, ortamın ısınması, yağmurların yağması bakın tohumun çimlenme sürecinde bakın ne yapar? Etkili bir faktör olarak karşımıza çıkar. Bundan dolayı cevabımız 1 ve 3 olarak bulunur arkadaşlar. 31. sorumuz, memelilerin çoğunda testisler vücut boşluğu dışında yer alan skrotum adı verilen kesede yer alıyorlar. Skrotumdaki kaslar soğuk ortamda kasılarak testisleri vücuda daha da yakınlaştırıyor. Sıcak ortamda ise skrotumdaki kaslar gevşeyerek testisler askıda olmak suretiyle vücuttan daha uzakta tutuluyor. Arkadaşlar bunun sebebi vücut sıcaklığımızdan 1-2 derecede bakın daha düşük sıcaklıklarda ancak testislerdeki spermler daha iyi gelişebiliyor. Dolayısıyla soğuk havalarda vücuda bakın yaklaştırılması o sıcaklığın arkadaşlar korunması, tutulmasıyla ilgili bir durum. Sıcak havalarda bakın uzaklaştırılması ise bakın vücudun sıcaklığından korunmayla ilgili bir durum olacağı için arkadaşlar bu durumun temelde neyle ilgili olduğu sorulmuş. Skrotumdaki kaslar spermatogenez için gerekli ATP karşılar. Böyle bir şey söz konusu olamaz arkadaşlar. Yani kaslar kasılıp gevşerken kendisi enerji harcıyor. Nasıl ATP karşılasın? Artı böyle bir duruma gerek yok. Çünkü burada biraz önce bahsettiğim üzere sıcaklık esas faktör. Skrotum sperm hücrelerin geçtiği yolu kayganlaştırır. Böyle bir görevi yok arkadaşlar. Prostat bezi, Cowper bezi gibi arkadaşlar bezlerimiz ne yapıyor? Seminal kese kayganlaşmayı sağlıyor spermlerle ilgili. Skrotum testisleri ideal sıcaklıkta muhafaza eden bir kesedir. Evet arkadaşlar bakın bu sperm gelişimi için gereken sıcaklığı bakın ne yapıyor skrotum arkadaşlar? Buradaki kaslar bu şekilde sıcaklığı muhafaza etmeye çalışıyor. Yaklaştırarak vücuda veya uzaklaştırarak. Skrotumdaki kaslar bantlı yapıya sahiptir demiş arkadaşlar. Yani bu temelinde bantlı yapıya sahip olması mı etkili olur acaba? Böyle bir şey söz konusu olamaz. Skrotum ikincil cinsiyet karakterinin oluşumunda rol alır demiş arkadaşlar. Burada rol alan testosteron hormonudur arkadaşlar. Skrotumla ilgili bir durum söz konusu değildir. Zaten istenen olayı da bu anlatmıyor. Cevap Ceyhan olarak bulunmuş oluyor. 32. sorumuz, insanda vücut sıcaklığının normal seviyenin üstüne çıkması durumunda 1, 2, 3'ten hangileri vücut sıcaklığını düşürücü arkadaşlar etki yapar diyor. Şimdi tiroksin salgısı arkadaşlar metabolizmayı hızlandırır, vücut sıcaklığımızı artırır. Düşürücü etki değil, tam tersi artırıcı etki yapar. Deriye kan götüren damarların çapı genişlerse arkadaşlar kan basıncı azalır. Kalbimiz birim zamanda daha az basınç yapacak, daha az pompa yapacak. Dolayısıyla ısıyı daha az dağıtacaktır. Bu da arkadaşlar sıcaklığımızı düşürücü bir etki yapabilir. Yaz günlerinde biz bunlara ne yapıyoruz zaten? Yaşıyoruz.
Bu şekilde aşırı sıcaklarda vücudumuzun sıcaklığının da aşırı artması engellenmiş oluyor. TSH salgısının artması arkadaşlar tiroid stimülan hormon, tiroid bezimizi uyarır. Bu da tiroksin salgısını artırır bakın. Dolayısıyla bu vücut sıcaklığını düşürücü değil, tam tersi arkadaşlar artırıcı etki yapar. Bundan dolayı cevabımız yalnız 2 olarak bulunmuş olur. 33. sorumuz, bitkiler mavi ışığı soğuran ve fototropin olarak adlandırılan bir zar reseptörüne sahiptirler. Bu reseptör aktifleştiği zaman bir sinyal iletim yolu oksin taşınmasında rol alan taşıyıcıların eşit olmayan dağılımına sebep olur. Oksin arkadaşlar büyüme ile ilgili bir hormon, mitozu hızlandırıyordu bitkilerde. Dolayısıyla böylece oksin ışık almayan taraftaki hücrelere doğru yanal olarak taşınır ve oralardaki mitozu hızlandırarak arkadaşlar yönelme adını verdiğimiz tropizmaya sebep olur. Buna göre hangileri doğru demiş. Fototropin reseptörü arkadaşlar bakın tropizma hareketinin gerçekleşmesinde bu şekilde bakın ne yapmış, dolaylı yollardan rol almış. Fototropin reseptörüne sahip olmayan bitkilerde o zaman ışığa yönelme gerçekleşmeyebilir. Oksin hormonun bakın eşit olmayan dağılımına sebebiyet vermeyebilir bakın. Gerçekleşmeyebilir. Oksin hormonunun asimetrik dağılımında biz sadece ışığın etkili olduğunu ifade edemeyiz arkadaşlar. Bakın burada reseptörlerin de işe yaradığı belirtilmiş. Aynı zamanda arkadaşlar ışıktan değil sadece bitkilerin bakın şu koleoptil kısmına biz arkadaşlar bir jilet veya mika batırdığımız zaman da yine biz oksinleri bu şekilde arka tarafa göç ettirmiş olup yine bakın yönelmeye sebebiyet verebiliyoruz. Dolayısıyla sadece ışıkla ilgili olduğunu biz burada iddia edemeyiz. Buna dolayı cevabımız 1 ve 2 olarak bulunur. 34. sorumuz, aşağıdaki damarlardan hangisine verilen işaretli bir al yuvar diğerlerinden daha kısa sürede sol karıncaya ulaşır? Arkadaşlar sol karıncık temiz kanı bulunduran kalbimizin aorta kan pompalayan kısmı idi. Dolayısıyla buraya en yakın kısmımızı burada düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Akciğer toplar damarı. Bakın şu kalbimiz olsun arkadaşlar. Bakın 4 odacıklı bir kalbimiz. Şu taraf sağ, bu taraf bakın sol taraf arkadaşlar. Buradan akciğerlere gitti. Temizlendi bakın. Sol kulakçığa akciğer toplar damarı getirdi. Oradan sol karıncaya düştü. Şimdi akciğer toplar damarı arkadaşlar bakınız. Şuradaki damar. Bakın şuradaki damar bize ne demiş? Hangisine verilen işaretli bir al yuvar diyor. Diğerlerinden daha kısa sürede sol karınca yani şuraya dökülür diyor arkadaşlar. Bakın akciğer toplar damarına verilen al yuvarımız bakın şuradan sadece buraya inmiş. Alt ana toplar damarı bakın alttan geliyor arkadaşlar. İlk önce kalbin sağ kulakçığına düşecek. Sağ karıncaya gelecek. Buradan akciğere bakın pompalanacak. Oo, yolu çok uzun arkadaşlar. Bakın bu bundan daha uzun oldu. Aort arkadaşlar bakın buradan çıkacak. Temiz kan vücuda pompalanacak, dolaşacak, gerisin geri gelecek. Bir daha buraya düşecek. Bakın aort da Verdiğimiz bir al yuvarın tekrar sol karıncaya gelmesi bayağı bir uzun sürecek. Bu alt ana toplar damardan da bakın uzun oluyor. Şah damarı bakın beynimize gidiyor arkadaşlar. Aorttan çıkıyor. Beynimize gitti. Orada kirlendi, geri geldi. Sağ kulakçığa bakın. Buradan daha uzun olduğu kesin arkadaşlar. Bu da gitti. Akciğer atar damara bakın şuraya verilmiş arkadaşlar. Ama burada toplar damar var bakın. Akciğerden çıkan damara verildiği için bu daha yakın olmuş oluyor. Bu biraz daha bir tık daha şuna göre uzak olmuş oluyor. O zaman en yakın yol arkadaşlar akciğer toplar damarıdır. 35. sorumuz fotosentez konusunu anlatan biyoloji öğretmenin öğrencilerinden bu konuyla ilgili birer cümle kurmalarını istemiş. Ve bu konuyla ilgili verdiği bilgiler arkadaşlar öğrencilerimizin A, B, C, D, E şıkları olarak verilmiş ve hangisi hatalıdır diye sorulmuş. Zehra demiş ki karbondioksitin oksijeni arkadaşlar işaretlenmiş, bitkiye verilmiş ve fotosentezde üretilen glikozun oksijeni işaretli olmuş arkadaşlar demiş. Evet arkadaşlar, karbondioksitin hem karbonu hem oksijeni üretilecek olan organik besinin yapısına katılır arkadaşlar. Nerede? Işıktan bağımsız tepkimelerde. Rojin ne demiş? Işıklı evrede ATP sentezleniyor. Biz buna fotofosforilasyon diyoruz. Doğru söylemiş Rojin arkadaşlar. Ve ışıktan bağımsız evrede ise bu üretilen ATP'ler tüketilmiş. Karbondioksiti H2O'yu arkadaşlar bakın H2O'yu birleştiriyorduk ya fotosentezde. İşte bu karbonu, oksijeni ve hidrojeni arkadaşlar bakın birleştirilip bu ATP ile ne yapılıyor? Besin sentezleniyor. Şu oksijen ise ne yapıyor? Fotoliz olayıyla atmosfere verilmiş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar Rojin de bakın doğru söylemiş. C şıkkı suyun oksijeni işaretlenerek bitkiye verilirse, bakın şu oksijen işaretlenerek bitkiye verilirse fotosentez sonucu açığa çıkan oksijen işaretli olur demiş. Evet, bu atmosfere çıkan arkadaşlar oksijen H2O'dan geliyor demiştik az önce. Yunus'a doğru söylemiş. Ahmet'e bakalım. Fotosentezde kemiozmotik mekanizma ile ATP sentezi gerçekleşiyor. Evet arkadaşlar, hem fotosentezde hem oksijenli solunumda arkadaşlar ATP sentezi kemiozmoz hipoteziyle bakın ne yapıyor? Gerçekleşmiş oluyor ATP sentaz enzimi yardımı ile. Aslında ne demiş arkadaşlar? Işıklı evrede karbondioksit özümlemesi gerçekleşirken ışıktan bağımsız evrede oksijen üretimi gerçekleşir demiş arkadaşlar. Oksijen üretimi ışıklı evrede fotoliz olayı ile ışığın suyu parçalaması ile gerçekleşiyor idi. Işıktan bağımsız da bakın değil arkadaşlar. Burada tam tersini söylemiş. Karbondioksit özümlemesi ise karbondioksit bakın reaksiyona girmesi arkadaşlar. Bu da ışıktan bağımsız tepkimelerde gerçekleşir. O zaman Aslı ne yapmış arkadaşlar? Işıklı evre ile ışıktan bağımsız evreyi birbirine karıştırmış. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulundu. 36. sorumuz canlılarda genetik bilginin akışı şemada gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z olayları için hangisi ortak gerçekleşir diye sorulmuş arkadaşlar. X DNA'dan DNA sentezi, Y DNA'dan mRNA sentezi, Z ise mRNA üzerinden arkadaşlar şifrelerin okunarak polipeptit yani bir protein sentezini ifade ediyor. Bakın hepsi sentez reaksiyonu, hepsi bir dehidrasyon arkadaşlar ve hepsi mutlaka enerji gerektiriyor. Enzimlerin katalizörlüğünde gerçekleşiyor. O zaman hangisi ortaktır derken ben bunu düşünmem gerekecek. Çünkü üçü de farklı olaylar. DNA polimeraz örneğin DNA'dan DNA sentezinde görev alır. Yine helikaz enzimi de arkadaşlar DNA zincirlerini açmada görevlidir. O zaman bu ortak olamaz. Amino asit tüketiminin olmasını Z sağlar arkadaşlar. Protein sentezi esnasında amino asitler tüketilir çünkü. ATP tüketiminin olması arkadaşlar. Evet bakın üçü de bunların dehidrasyondu. Tüm dehidrasyon reaksiyonları sadece hücre içerisinde gerçekleşir ve mutlaka enerji arkadaşlar harcanır ve enzimler katalizörlüğünde bu olay gerçekleşir. Bu ortak olmalı. Ribonükleotit tüketiminin olması arkadaşlar bu RNA sentezinde ancak tüketilebilir. Bu da DNA'dan mRNA sentezi yani Y'nin esnasında bakın Y sentezi esnasında ancak tüketilebilir. Fosforilasyonun gerçekleşmesi arkadaşlar ATP üretimi demektir. Bakın bunların hiçbirisi fosforilasyon gerçekleştirmez. Çünkü bunların tamamı enerji harcar arkadaşlar. Fosforilasyon ATP üretimi demektir. Solunum reaksiyonlarında, fotosentezin ışıklı evre reaksiyonlarında bakın ancak fosforilasyon gerçekleşebilir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan ortak olarak bulunmuş oluyor. 37. sorumuz insanın sindirim sisteminde gerçekleşen proteinler polipeptide bakın dönüşüyorlar midemizde. Nişasta, maltoz ve dekstrin arkadaşlar ağzımızda. İnce bağırsağımızda bakın amilaz veya pityalin enzimiyle dönüştürülüyor. Dipeptitler arkadaşlar dipeptidaz enzimiyle ince bağırsağımızda bakın amino asitlere parçalanabiliyor. Dolayısıyla katabolik tepkimelerin her birinin gerçekleşmesinde hangisi doğrudan kullanılır demiş arkadaşlar. Bunların tamamı bir hidroliz reaksiyonudur, sindirim reaksiyonudur arkadaşlar. Hidro su demek zaten, lizis parçalanma, suyla parçalanma, enzim katalizörlüğünde. O zaman doğrudan kullanılan nedir arkadaşlar? Burada sudur arkadaşlar. ATP kullanılır mı? Hayır. Sindirim reaksiyonları arkadaşlar vücut içerisinde gerçekleşir. Vücut sıcaklığımız yeterlidir. Onun için hidrolizde biz ATP harcamıyoruz. Hidroklorik asit zaten proteinleri sindiren pepsinojeni aktifleştirmede kullanılıyor. Tripsin arkadaşlar proteinleri sindiren bir enzimdir. Bakın bu ince bağırsağımızda kullanılıyor. Amilaz bakın nişasta, maltoz ve dekstrine bakın dönüştürürken ancak kullanılabiliyor. Dolayısıyla hepsi için ortak olan arkadaşlar doğrudan kullanılan su olmuş oluyor. 38. sorumuz bitki kökünde suyun yanal taşınımı ile ilgili iki farklı yol şekilde gösterilmiştir arkadaşlar. Bakın şu ikinci yol etrafından bakın dolan dolan arkadaşlar daha hızlı geçen apoplast taşınmadır. Diğeri ise bakın arkadaşlar hücrelerin içerisinden doğrudan bakın taşınan simplast taşınma yöntemidir. Peki buna göre arkadaşlar su diyor ksileme ulaşıncaya kadar hangilerinden geçer diyor arkadaşlar. En dıştaki bakın şu tabaka arkadaşlar epidermis tabakası arkadaşlar. Şu zaten emici tüyler oradan farklılaşarak meydana geliyor.
Dolayısıyla buradan geçmek zorundayız. Alttaki şu tabaka arkadaşlar korteks tabakası, bakın buradan da geçmek zorundayız. Ve en son bakın şu tabaka arkadaşlar yer alıyor ki bu tabakada da yine endodermis tabakasıdır. Su buradan da geçmek zorunda ki ne yapsın, şuradaki ksileme ulaşmış olsun. Bunların tamamından arkadaşlar su ksileme ulaşıncaya kadar geçmek zorundadır. 39 insanlarda üretilen amonyağın üre molekülüne dönüştürülerek atılmasının, arkadaşlar üre, Y, amonyak nerede dönüştürülüyor? Karaciğerimizde. Neden böyle oluyor? Çünkü amonyak çok zehirli bir gazdır arkadaşlar. Bunun daha az zehirli olan üreye dönüştürülerek vücuttaki su kaybı, fazla su kaybı engellenmeye çalışılır. O zaman bunun sağladığı en önemli yarar hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Proteinlerin katabolik tepkimelerde kullanılması ilgisi yok. Solunum sırasında aminoasitlerin amino grubunun ayrılması arkadaşlar bu şekilde ketoasitler oluşur. Solunum reaksiyonlarında ön yıkımdır bakın. Yine bununla ilgisi olmayan bir durum. Bakın üreye dönüşmesini açıklamıyor. Geri emilim sırasında hem difüzyon hem de aktif taşımanın gerçekleşmesi arkadaşlar üreyle ne alakası var üre senteziyle, ama su kaybının bakın azalmasını sağlıyor. Üre sentezi çünkü daha az zehirli demiştik arkadaşlar. Aminoasitlerden enerji eldesinde kullanılabilmesi arkadaşlar. Üre artık bir molekül. Dolayısıyla ürenin sentezi aminoasitlerin enerji eldesini mi hızlandırıyor? Öyle bir şey mi var arkadaşlar? Öyle bir şey de söz konusu olamaz. Bundan dolayı cevabımız su kaybının azalması burada en önemli yarardır arkadaşlar. 40. sorumuza ve son sorumuza bakacak olursak, hemoglobinin oksijene bağlanması ile ilgili bir grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bakın Bohr sapması diye bir olay var. 7,4'ten pH bakın 7,2'ye bakın kaymış arkadaşlar. Birinci öncülümüz diyor ki kanda H artı derişiminin artması, asitliğin artması hemoglobinin oksijene doygunluğunu düşürür. Bakın arkadaşlar 7,4'ten pH 7,2'ye düşmüş. Yani H artı derişimi artınca asitlik artar bakın. 7,4 pH'ı 7,2'ye düşürür. Ve hemoglobinin oksijene doygunluğu bakın düşer mi? Bakın şurada ne diyor? Hemoglobinin oksijene bakın doygunluğu arkadaşlar yüzde olarak verilmiş ve bakın bu aşağıya grafiği düşürmüş görüyorsunuz. O zaman düşürür mü? Düşürür. İkinci öncül kanın pH değeri düşerse, bakın yine asitlikten bahsediyor. Hemoglobin tarafından serbest bırakılan oksijen de ne yapılır arkadaşlar? Azalır. Çünkü doygunluk azalıyorsa arkadaşlar buna bağlı olarak hemoglobin tarafından serbest bırakılan oksijen de ister istemez azalma gösterecektir. Egzersizdeki dokularda hemoglobinin oksijene doygunluğu dinlenme durumundaki dokulara göre daha fazladır. Arkadaşlar egzersizdeki dokularda bol bol karbondioksit oluşur arkadaşlar ve çok oksijen harcanır. Asitlik artar bakın. Asitlik artan bir durumda hemoglobinin oksijene doygunluğu bakın azalmış arkadaşlar. Dolayısıyla burada dokulara göre daha fazla olduğunu iddia edemeyiz. Bundan dolayı cevabımız 1 ve 2 Denizli olarak bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bir dahaki derslerimizde, konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.